Yani onu alırsın, böyle küçük küçük ödersin. Benim şeyim oydu. Bende Kodak ISO 5.
Buyurun, hoş geldiniz. Bu hafta ilk cumartesimiz. Hafta sonları güzel işlerimiz oluyordu. Yani ayda 20 gün çalıştık, 10 gün kapalıydı yani. Bu da bizi bayağı bir zorladı yani. Kiralarımızı falan zor çıkardık. Çoğu zaman çıkaramadık. Şimdi inşallah iyi olur. Burası dediğiniz gibi Taşbaşı Hamam Yolu bir olduğu için çok hareketli bir yer. İnsanlar geziyorlar. Hareketli. Burada hafta sonu tatillerini işte burada değerlendiriyorlar.
Eskişehir Hamamyolu Caddesi'nde esnafız, lokanta esnafıyız, çiğ köfteciyiz. Tabii hafta sonlarının açılması iyi oldu. Zaten hafta sonu iş yapıyoruz biz. Hafta içi de beklediğimiz iş olmuyordu. Hafta sonlarının açılması bizi mutlu etti. İnsanlar dışarıya çıktılar. Beklediğimiz özgürlüğe kavuştuk. İnşallah vatandaşlarımız da dikkatli olursa, mümkün olduğu kadar birbirlerine mesafeyi, sosyal mesafeyi korurlarsa inşallah bu işi hep beraber atlatırız diye düşünüyoruz. Masalarımızın açılması bizim için iyi oldu. Çünkü öbür türlü müşteri oturtamıyorduk. Bu da işimize %50 etki yapıyordu. İşlerimiz çok düşük oluyordu. Şimdi masalarımızı açtık. Müşterilerimizi dükkanlarımızda ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Beyefendi hoş geldiniz.
Şu. Onunla da ödül aldım.